Çin Doğu Türkistan'ın 27 kişinin ayrılıkçılık yaptıkları iddiası idamına karar vermiş. Çin bir kere bu idam olayından vazgeçsin. Çin'de idamlara son diye bir etiket yapalım. Çin'de idamlara son, İngilizce de yapalım. Yani bu rezalet bu. Sessiz sedasız bak. Ses çıkarmasak asacaklar.
Evet.
27 kişi ayrılıkçı diye. E kardeşim adamlar sen yıllardan beri eziyet ediyorsun Doğu Türkistanlar. Izdırap veriyorsun, dinine karışıyorsun, imanına karışıyorsun, camiye sokmuyorsun, oruç tutturmuyorsun, zekat verdirmiyorsun, Allah'tan bahsettirmiyorsun. Onlar da ne yapsınlar? Ayrılalım bari diyorlar.
Evet.
Sen şimdi de asacağım diyorsun. Olmaz öyle şey. Millet de Çin'e ticarete gidiyor, bilmem ne gidiyor. Ya cayır cayır adam asılan yere ticarete gidilir mi kardeşim?
Evet.
Müslümanları habire asan adamla ne yapılır yani?
Evet.
Ne ticareti yapacaksın? Ne Avrupa ne Amerika. Çin bu zulmünü durdurmadıkça Çin'le ticaret yapmaması lazım.
Evet.
O zaman Çin bir haftaya hizaya olur.
Evet. Evet.
Bir haftada hizaya gelir. Yani demokratik hakları insanlara vereceksin. İdamlara son vereceksin. Çin'de demokrasi uygulayacaksın diye dayatma yapılsa, Avrupa, Amerika alışveriş yapmasa, ticaret yapmasalar, Çin benim kanaatim bir hafta hadi bilemedim 15 gün.
Evet.
Anında hiza olur.
Adnan Bey, dünyada da sizden başka yine Doğu Türkistanlıları koruyan yok. Hem siteleriniz hem kitaplarınız var bu konularla ilgili.
Maşallah.
Maşallah.
Mesela yargılama kimsenin haberi de yok ya. Sessiz sedasız.
Evet.
Daha yeni haberimiz oldu. Karar verilmişse karardan sonra haberimiz oldu.
Siz söylemeseniz yine kimsenin haberi olmayacak.
Adamlardaki pervasızlığa bak ya. Bu Çin'in zulmüne karşı bütün dünyayı ayağa kaldıralım.
İnşallah.
Bu kardeşlerimizin asılmasını durduralım.
Evet.
Zaten bütün ömürleri sürülmekle geçiyor ya. Bir de üstüne asmaya kalkıyor. Bırak rahat yaşasınlar ya.
Evet.
Hayır hapsedeceksen müebbet hapset.
Evet.
Niye asıyorsun yani?
İnşallah.
Çünkü müebbette yine bir kurtuluş olabilir. Ama burada asıyorsun sen.
Evet.
İngilizce'de ha evet olmuş. Çok titiz davranalım. Yarın da öyle. Her yere dilekçe verelim.
İnşallah.
Bu idamların durması için.